Merhaba arkadaşlar. TarzBebek Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olup paylaşımlarımı beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Instagram'da da Tarz Bebek sayfamı takip ederek yeni modellerimden haberdar olabilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Bugün sizlerle battaniyelerinizde kullanabileceğiniz kadife iplerle yapılan güzel bir model çalışacağız. Kadife iple çok fazla model uygulamak zor olduğu için biraz farklı bir model yapmak istedim ki çok da güzel oldu. Ben çok beğendim. Dokusu da kendisi de çok güzel, yumuşacık hem de dokulu bir battaniye olacağını düşünüyorum. Ben sizlere şöyle küçük bir modelde yapımını anlatacağım. Siz istediğiniz ebatta da battaniyenizi çalışabilirsiniz. Ben dört buçuk numara şiş kullanacağım. beş numarayla da örülebilir diye düşünüyorum. Volans Yarns'ın Bunny Baby kadifesini kullanacağım. Farklı kadifelerle de, farklı kalınlıklardaki kadifelerle de yapabilirsiniz. Ben bu ipin dokusunu beğeniyorum. Güzel de olacağını düşünüyorum. İsterseniz birlikte örmeye başlayalım. Battaniye için dört buçuk veya beş numara şişe elinizin sıkılığına göre arkadaşlar. Ben dört buçuk numara şişle ördüm. Yani eliniz çok sıkı değilse dört buçukla örebilirsiniz. İsterseniz beş numarayla da yapabilirsiniz. Yaklaşık yüz on veya yüz yirmi, o da sizin istediğiniz ebata göre değişir ama yüz yirmi ilmekle tam istediğiniz ebatlarda bir battaniye elde edebilirsiniz. Ben şişime şimdi size göstermek için ilmeklerimi attım. Ee, sadece bu battaniye örerken tek sayıdaki ilmeklerle çalışmaya dikkat edin. Yani benim şu an şişimde on dokuz ilmek var. Bu yirmi bir olur, yirmi beş olur, yirmi yedi olur. Yani tek sayılı ilmeklerle çalışırsanız örnek tam olarak denk gelir. İlmeklerimi başladıktan sonra arkadan bir ters, bir düz, bir sıra lastik ördüm. Sadece bir sıra, bir ters, bir düz ördüm. Burada ikinci sıramda bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Model arka yüzden, yani ters yüzden uygulanıyor zaten. Burada bütün ilmeklerimi düz ördükten sonra arka yüzden modelimizi yapmaya başlayacağız. Çok kolay İki sırada ortaya çıkan bir model. Tığla popcorn yapamıyorum diyen arkadaşlar için, bunda zorlanan arkadaşlar için çok farklı ve güzel bir battaniye modeli. Şimdi bütün ilmeklerimi düz ördükten sonra arka yüzde bu kenarlardaki ilmeklerinizi bir tane haroşa olarak yürütebilirsiniz. Zaten battaniyeyi bitirdikten sonra isterseniz etrafını istediğiniz bir tığ oyasıyla da veya pompon yaparak da tamamlayabilirsiniz. Artık bu da size kalmış. Bir tane ilmeğimi boşalıyorum. İpimi öne alıyorum. Bir tane ters örüyorum. Bir boşaldım, bir ters ördüm. Burada hemen şişimin başına bir doluyorum, bir ters örüyorum. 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 Yani bir tane ilmek artırıyoruz, bir tane örüyoruz. Bir artırıyoruz, bir örüyoruz. Bu şekilde sıra sonunda iki ilmeğimiz kalana kadar bir örüp bir artırıyoruz. En son burada da örüyorum. Son ilmekten sonra artırma yapmıyorum. Buradaki son ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ön yüzümüzde de bu ilmeğimi boşalıyorum. İpimi öne alıyorum. Buradaki bir ilmeği ters örüyorum. Şimdi burada zaten ilmeklerimiz kendini gösteriyor. Bu artırdığımız ilmek, bu ortada ördüğümüz bir ilmek, bu da tekrar artırdığımız, yani iki yanında artırma yapmıştık. Bu ilmeklerin arkasından girerek bu şekilde düz olarak örüyorum. Yani üç ilmeği bir ilmeğe çeviriyorum. İpimi öne alıyorum. Aradaki bir ilmeği ters örüyorum. Tekrar ipimi arkaya alıyorum. Bu üç ilmeğin arkasından girerek yine kesmemi yapıyorum. İpimi öne alıyorum. Bir ters örüyorum. İpimi arkaya alıyorum. Bu üç ilmeği birlikte örerek kesiyorum. Hemen zaten pıtırcıklarımız oluşmaya başladı. İpimi öne alıyorum. Bir ters örüyorum. Tekrar düz örerek üç ilmeği birlikte kesiyorum. Bir ters örüyorum. Yine ilmeklerin arkasından bir düz örerek ipimi öne alıyorum. Bir ters örüyorum.
Normalde baktığınız zaman bir ters bir düz örmüş oluyoruz. üç ilmeği birlikte ördüm. İpimi öne aldım, bir ters ördüm. Tekrar üç ilmeği birlikte ördüm. Bir ters örüyorum. Sondaki ilmeğimi düz örerek sıramı tamamlamış oluyorum. Bu şekilde hemen modelimiz çıktı zaten. Arkadan bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz. Bütün ilmeklerimizi ters ördükten sonra ön tarafta da bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Yani modeli uyguladıktan sonra iki sıra arada bir ters bir düz örüp tekrar model uygulayacağımız sıraya geliyoruz. Sondaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ön sırada da dediğim gibi ilmeklerin hepsini düz örüyoruz. Şimdi iki sıra arada örmüş olduk. Şimdi tekrar model kurulumu yapacağız. Yani ne yapacağız? Bir örüp bir artıracağız. Hemen bir tane tersimi ördükten sonra bir doluyorum, bir ters örüyorum. Bir doluyorum, bir ters örüyorum. Bir artırıp bir ters örerek ikinci modelimizi kuruyoruz. Artık sonda artırma yapmıyorduk. Hemen örgümüzün ön yüzüne dönüyoruz. Ne yapıyoruz burada? Bir ilmeğimizi boşaldıktan sonra hemen birinci ilmeğimizi ters örüyoruz. Sonrasında yine üç ilmeği arkadan düz örerek kesiyoruz. Bir ters örüyoruz.
Bir düz örüyoruz. Bir ters örüyoruz. üç ilmeği birlikte bir tane düz örüyoruz. Bir ters örüyoruz. üç ilmeği birlikte bir düz örüyoruz. Böylece ikinci modelimizi de tamamlamış olduk. Bu şekilde modelimiz tamamlanmış oldu. Siz istediğiniz ebatta, istediğiniz büyüklükte devam ederek battaniyenizi tamamlayabilirsiniz. İsterseniz kenarlarına pompon yapabilirsiniz. İsterseniz farklı bir modelle tığ çalışması veya hiçbir şey yapmadan bu şekilde de kullanmanız mümkün. Kenarlarda çünkü kıvrılma olmadığından dolayı çok düzgün bir şekilde ilerliyor. Çok da yumuşak, güzel bir dokusu olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenerek yaparsınız. Bir dahaki videoda görüşene dek hoşça kalın, sevgiyle kalın.